Herkese merhaba arkadaşlar. Dereceleri Anlatıyor serisine hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi her cumartesi akşam saat sekizde burada birlikte sohbet ediyoruz. Ve bugünkü konuğumuz yine koçlarımızdan Şimal. Hoş geldin Şimal.
Hoş buldum.
Önce istersen Şimal, seni tanımayanlar için kısaca bir kendinden bahset.
Merhaba, ben Şimal. Galatasaray Üniversitesi İşletme Bölümü öğrencisiyim. Y K S iki bin yirmi ikide eşit ağırlıkta bin iki yüz otuz yedinci olmuştum.
Süper, tekrardan tebrik edelim seni.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu eşit ağırlığın belki de en önemli konusu A Y T matematik hakkında konuşacağız arkadaşlar bugün. Şimal, sen herhalde A Y T matematiği full'e yakın yapmıştın.
Evet, otuz sekiz doğru, iki yanlışım vardı.
Ama ana konumuza geçmeden önce istersen bir sınav döneminde genel olarak nasıl çalışıyordun ondan bahsedelim.
Sınav döneminde hem okula gidiyordum hem de dershaneye gidiyordum aynı zamanda. Bu da benim, e, öncesinde hani hazırlık yapmama gerek bırak gerek kalmıyordu.
Hı hı.
Konuları hem dershaneden hem okuldan pekiştirebiliyordum. Kendi, e, çalışma süremde de test çözmeye odaklanabiliyordum. Bu, bu yüzden hani benim için faydalı oluyordu. Mesela işte söylediğim gibi okulda ve dershanede çok sürem gittiği için evde ders çalışma sürem o kadar uzun olmuyordu. Ama on ikinci sınıflar için şunu söyleyebilirim. Okulda öğle yemeklerinde veya işte belli boş geçen derslerde test çözerek, e, bu açığı kapatabilirler ve, e, sürelerini art-, çalışma sürelerini arttırabilirler bu şekilde. Bu sayede işte günde başlangıç için konuşuyorum. E, beş saat çalışıyordum. altı buçuk saat, altı buçuk yedi saat uyuyordum. Bu şekilde bir düzenimi oluşturmuştum aslında.
Hı hı.
Okulda ne kadar süre çalışacağımı belirlemiştim. Kaç saat çalışacağımı belirlemiştim. Sonra, e, dershaneden sonra ne kadar çalışacağımı belirlemiştim. Yorgunluğuma göre bunu değiştirebiliyordum. Düzenimi ayarlamıştım. E, disiplinli bir şekilde ve sıralı bir şekilde ilerlemiştim. Herkesin de böyle yapmasını öneririm. Zaten ben hani öğrencilerime koçluk yaparken de her zaman bunu vurguluyorum. Bu düzeni oluşturmak. Mesela sabah erken kalkmaya çalışmak, akşamları ne kadar çalışacağını planlı bir şekilde ilerlemek. Zaten, e, bu şekilde artık sizin bir düzeniniz oluşuyor ve her gün yapmakta daha az zorluk çekiyorsunuz.
Evet, süper. Gerçekten çok iyi özetledin sınav dönemini. Teşekkür ederiz. Gelelim konumuza. Öncelikle genel bir sorudan başlamak istiyorum. Sence bir öğrenci A Y T matematiği fullemek istiyorsa sene içerisinde çalışırken özellikle nelere dikkat etmesi gerekiyor?
A Y T matematiği, e, biraz daha ön plana alması gerektiğini düşünüyorum diğer derslere nazaran. Çünkü hani bildiğimiz gibi, hepimizin bildiği gibi özellikle de eşit ağırlıkçılar için zaten tabii ki bütün bölümler için, e, A Y T matematik gerçekten çok önem sarf ediyor ve sizin öne geçmenize çok yardımcı. Bu yüzden biraz daha ön plana almanın önemli olduğunu düşünüyorum. Ve, e, aynı şekilde düzenli bir şekilde ve sıralı bir şekilde konuları bitirmek gerekiyor. Ama konuları bitirmek dediğimiz şey konuları dinleyip ilerlemek değil sadece. Burada sizin önemli, önemli olan soru çözmeniz, deneme çözmeniz aynı şekilde ve eksiklerinizi görmeniz, eksiklerinizi kapatmanız. E, çünkü, e, eksiklerinizi kapatmadığınız sürece sizin konu dinlemenizin pek bir anlamı olmuyor ve ilerleme kaydetmeniz bu şekilde mümkün değil. Testleri çözdüğünüzde odaklanmanız gereken şey sizin yapamadıklarınız, boş bıraktıklarınız Veya yanlış yaptıklarınızdır zaten. Sizin ilerlemenizi sağlayacak olan da budur. A Y T matematik için en önemli şey zaten. Böyle ilerlemiştim ben kendim kendimde. Test kitaplarımda bütün soruları yapmaya özen göstermişimdir, atlamamışımdır. Çünkü eğer bir soruyu atlıyorsanız bu demek oluyor ki sizin orada bir eksiğiniz vardır. Sizin de bunu kapatmanız gerekiyordur. O eksik bir gün illaki karşınıza çıkacak. Denemede olsun, Y K S'de olsun kesinlikle çıkacaktır. Sizin de onu kapatmanız gerekiyor. Bu şekilde ilerlemelisiniz.
Süper. Peki sen kaç kaynak bitirmiştin ve hangi kaynakları çözmüştün hatırlıyor musun?
Beş kaynak bitirmişimdir ama mesela şöyle söyleyeyim, on ikinci sınıfta olduğum için on ikinci sınıf matematik de çözüyordum bir yandan. E, kaynak olarak şunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Acil A Y T, Karekök A Y T bitmişti. Apotemi fasiküllerim vardı. Dershaneden daha kolay, diğerlerine nazaran daha kolay kaynaklarım vardı. on ikinci sınıf matematik için sonuç derece ve çapı bitirmiştim yine. O şekildeydi. Gerçekten hani biraz da benim şansım A Y T matematik çözmekten zevk alıyor olmamdı bence.
Hı hı.
Aslında çalıştığımız zaman hani zaten gerçekten zevkli bir konu ama üzerine gitmeniz gerekiyor. Bir süre sonra artık e, görmeye başlıyorsunuz, yapabilmeye başlıyorsunuz. Yani yapamıyorum deyip bırakmamak lazım. Olabildiğince çok kaynak çözüp olabildiğince çok farklı çeşit soru görmeniz gerekiyor. E, ben kendim bu şekilde ilerlemiştim.
Eşit ağırlıkçılar genelde biraz A Y T matematiği sevmez. Sen biraz herhalde sayısaldan eşit ağırlığa geçtiğin için biraz <laughs> seviyorsun.
Olabilir belki. <laughs> Ama yani eşit ağırlıkçılar için ne kadar önemli olduğunu gerçekten hani hepimiz biliyoruz ve çok önem verilmesi gerekiyor. Gerçekten çok önemli.
Peki senin günlük bir soru hedefin veya çalışma saat limitin var mıydı?
Ben soru hedefi koymayı sevmem. Hiçbir zaman da koymadım. Gerçekten hani sorsan ne kadar çözmüşsündür diye asla hiçbir fikrim yok. Ama saat hedefini koymaya çok özen gösteriyordum. Zaten başlarda, en başlarda beş saat yapmaya özen gösteriyordum. beş saati tamamlamaya özen gösteriyordum. Sonlara doğru da sekize çıkarmıştım. Soru hedefi koymamamın sebebi çünkü sizin farklı derslerde ne kadar soru çözebileceğiniz çok farklıdır. Gün içinde tarih çalıştıysanız yüzlerce soru çözebilirsiniz veya işte e, matematik çalıştıysanız çok az soru çözebilirsiniz. Ama benim daha önce söylediğim gibi mesela matematikte önemli olan aşırı fazla soru çözmektense yapamadıklarınıza odaklanmak. Mesela işte yapamadığın soruya bir saat harcayabilirsin. O konu üzerine konu dinlersin, video izlersin, soruyu birkaç kere denersin. Bu da senin ilerlemeni sağlar ama soru sınırı koyduğun zaman ben bunu atlayayım, soru hedefimi çözmeye, tamamlamaya çalışayım dersin. Ki bu da senin zararına olur. O yüzden ben asla soru sayısı sınırlaması koymadım. Ama ben hani böyle söylüyorum çünkü ben bu disiplini sağlayabiliyordum ve soru çözüyordum hani bu süre içerisinde. Ama bazı öğrencilerimizde görüyoruz ki konu anlatımına çok uzun süreler harcıyorlar ve bunu hani söylediğim gibi soru çözmenin ne kadar önemli olduğunu da vurgulamıştım zaten. Bu yüzden bazı öğrencilerimizin de soru sınırı koyması gerekebiliyor. Biz de mesela işte koçluğumuzda süre planlaması yapıyoruz ama bir yandan da soru hedefi de koyuyoruz.
Hı hı.
Çünkü öğrencilerimizin gerçekten soru çözdüğünden emin olmamız gerekiyor. Her zaman da zaten vurgularım, konu anlatımı sizi bir yere kadar götürür. Konuyu sadece anlamanızı sağlar ama sizin uygulamanız gerekiyor. Yoksa e, karşınıza sınavda çıktığında veya işte denemelerde çıktığında uygulayamazsınız. Bilirsiniz ama uygulayamazsınız. İlerlemenize engel olur.
Evet, yani Şimal'in demek istediği aslında şey, siz zaten günde iki yüz soru çözen birine soru hedefi koymanıza gerek yok. Ama günde altı saat çalışıp sadece elli soru çözen biri varsa <laughs> ona soru hedefi koymanız gerekiyor ki onu birazcık daha soru sayısını arttırması gerekiyor. E, o bizim sistemimizde zaten hem soru hedefi hem de saat hedefi yeri olduğu için bu noktada sıkıntı yaşamıyoruz. Peki sence A Y T matematik özelinde soruyorum tabii ki, video A Y T matematik videosu olduğu için. A Y T matematik konuları ne zaman bitmeli?
A Y T matematik konuları bence ben okulla ilerlediğim ve dershaneyle ilerlediğim için Nisan gibi bitirmiştim.
Hı hı.
Zaten hani aşırı erken bitirmek de gerekmiyor bence. Zaten işte e, okulla ilerlemiş oluyorsunuz. Tam o güzel vakte e, yedirmiş oluyorsunuz konuları ve güzel güzel.
Hı hı. Ama burada bir, burada bir antiparantez yapayım. Bu eşit ağırlıkçılar için biraz geçerli. Siz eğer sayısalcıysanız, mesela senin T Y T sosyal var, A Y T sosyal var. Başka da bir şeyin yok <laughs> matematik dışında. Ama bir sayısalcının <laughs> ciddi anlamda bir fizik, kimya, biyoloji yükleri olduğu için, hani belki videonun başlığı A Y T matematik videosu olduğu için belki bizi şu anda sayısalcılar da izliyor olabilir. Onlar ne kadar erken bitirirse o kadar iyi oluyor onlar için. Ama eşit ağırlıkçılar için zaten senin dediğin daha doğru.
Şunu eklemek istiyorum ama mesela ben bazı öğrencilerimde görüyorum, en çok da mezunlarda görüyorum.
Hı hı.
Konuları böyle erken bitirmek için kamp kitapları çözmeye ve kamp videoları izlemeye başlıyorlar. Ama bu da doğru değil. Sizin o konuları gerçekten bitirip ilerlemeniz gerekiyor.
Evet.
Tamam, süre belki sayısalda değişiklik gösteriyor olabilir eşit ağırlığa göre. Ama sizin hani bitireceğim diye çok hızlı gidip o konuları bitirmemeniz de çok yanlış olur ve baştan tekrar başlamanıza yol açar. Bu da doğru değil.
Aynen öyle.
O yüzden hani tamam hızlı ilerleyebiliriz ama gerçekten konuları bitirip ilerlememiz gerekiyor.
Ki zaten sen de geç bitirdim dediğin şey de Nisan'da bitirmişsin. <laughs> Yaklaşık iki ay önce bitirmişsin konuları. Yani bu zaten erken sayılabilecek bir süre ama yine de bunu da belirtmiş olayım. Çünkü sayısalcılara göre değişebilir. Sayısalcıların A Y T fiziği, işte A Y T biyolojisi, A Y T kimyası daha ağır olduğu için, hani sen de eski bir sayısalcı olarak bilirsin.
Hı hı.
Onların birazcık daha erken bitirse onlara daha avantaj sağlayabilir de onu da eklemiş olalım.
Evet.
Gelelim A Y T matematiği en çok boostlayan şeye, branş denemelerine. Sen branş denemelerine ne zaman başlamıştın ve ne sıklıkla çözüyordun?
Ben A Y T matematikte biraz daha test kitabı ağırlıklı gitmiştim diğer derslere nazaran. Çünkü diğer derslerde biraz daha denemenin önemi olduğunu düşünüyorum. Ama A Y T matematikte daha çok test kitabıyla gitmiştim.
Hı hı.
Ne zaman başladığımı tam olarak hatırlayamıyorum ama büyük ihtimalle Ocak-Şubat aralığında başlamışımdır diye düşünüyorum. Ama zaten ben hani dershaneye de gittiğim için daha çok daha erkenden de denemelere başlamıştık.
Hı hı.
Ama kendim branş denemesi çözmeye Ocak-Şubat aralığında başlamıştım. Ama bence e, Tabii ki e, denemeler A Y T matematik için önemli ama test kitabında eğer kendiniz de analiz edebiliyorsanız, hani denemelerde analiz etmek daha kolay olabilir ama test kitabı biraz daha sizi ileri götürüyor. Çünkü bizim hani A Y T'de süre sıkıntımız çok olmuyor.
Hı hı.
Çok duymadım, bilmiyorum, hani e, sayısalcılar için farklı olabilir.
Evet, ben de onu söyleyecektim.
A Y T'de çok e, süre sıkıntımız yok. O yüzden hani denemelerin size test kitaplarından daha az şey katabileceğini düşünüyorum ama tabii ki bu bir şart. Yani hepimiz deneme çözmeliyiz. Yine de ben biraz daha test kitabı ağırlıklı gitmiştim.
Peki az çözdüm dediğin denemeler kaçtı mesela? Haftada kaç çözüyordun? <laughs> Şimdi az deyince bazıları mesela şey düşünebilir. Ayda bir falan çözüyor herhalde falan diye <laughs> düşünebilirsen. Bir orada bir sayı verelim bence.
Hayır, hayır. <laughs>
<laughs> Mesela son üç ayda, son beş ayda kaç çözüyordun ortalama?
Tamam. Son üç ay, son beş ay olarak konuşacaksak zaten hani ben dershanede haftada iki kere denemelere giriyordum, okulda giriyordum yine. Hani kendim çözmek olarak söylemiştim ama kesinlikle çok sık denemelere giriyordum. O şekilde hani yanlış anlaşılmasın, ben ayrı hani evde çözdüğüm A Y T matematik denemeleri olarak konuştum.
Hı hı.
Ama yoksa A Y T'nin kendi denemelerine zaten haftada iki kere de dershanede olmak üzere, haftada iki kere yine okulda olmak üzere giriyordum. Ama kendim ayrı olarak çalıştığım hani haftada yine işte iki kere ben de haftada üç kere hatta yani üç kere A Y T matematik çözerim.
Hı hı. Yani sen, yani sen ortalama her gün deneme çözüyorsun aslında.
Aslında öyle oluyor. Yani şimdi hani ben denemeleri branş denemesi olarak konuşmuştum az önce. Asla yanlış anlaşılmasın.
Hı hı.
Eğer genel olarak hani denemeden bahsediyorsak kesinlikle çok sık girilmeli. Son üç ay zaten çok daha sıklaşıyor. Haftada üç kere bence girilmeli yani. Çok çok net arttıran bir şey deneme.
Şimdi bizi herkes izlediği için bazıları şey gibi yorumlayabilir işte. E, aa bak işte deneme çözmek gerekmiyormuş. İşte sadece test kitabı çözsem yeterli oluyormuş gibi bir algı oluşmasın diye ben burada özellikle belirttim.
Hayır.
Yani izleyici kitlesini az çok tanıdığım için böyle yanlış anlaşılmalar bazen olabiliyor. Benim videolarımda da oluyor. O yüzden özellikle altını çizmek istemiştim. Şimdi genelde bizim öğrencilerimizden de bunu biliyoruz aslında. Çok sık karşılaşıyoruz. T Y T A Y T dengesini sağlamakta çok zorlanabiliyorlar. Nereden başlayacaklarını, nasıl bir dengede olacaklarını tam kestiremeyebiliyor öğrenciler. Sen T Y T'yi de A Y T'yi de neredeyse full'e yakın yapmışsın matematik özelinde konuşursak. Bu dengeyi nasıl sağlamıştın?
Gerçekten öğrencilerle çok sık karşılaşıyoruz ve çok büyük bir kafa karışıklığı var. Hani gerçekten e, neyi nasıl yapacaklarını, nereden başlayacaklarını bilemiyorlar. Hatta bazısının hani şey dediğini de duydum. Mesela matematiği önce halletsem de sonra diğerlerini yapsam bir söylemler de var. Bu doğru değil. Gerçekten ikisini birlikte planlamamız gerekiyor ve birlikte planlıyoruz gerçekten. Ben asla tavsiye etmiyorum. Öncelik, öncelik birini verip sonradan diğerini vermek, önce matematiği bitireyim sonra diğer dersleri gibi bir şeyi asla kimseye tavsiye etmiyorum. Planlamamız gerekiyor. Kesinlikle ikisini bir arada götürmemiz gerekiyor. Zaten hani belli bir süre sonra Kasım, Aralık gibi T Y T artık konu çalışma için bırakıyorsunuz ve denemelere geçiyorsunuz. Burada daha işiniz rahatlıyor ve artık daha A Y T'ye ağırlık vermeye başlıyorsunuz. Yani benim, benim açımdan bu şekilde ilerlemişti.
Hı hı.
E, T Y T'yi belli bir süre sonra artık konu çalışmayı bırakmalısınız. Gerçekten artık full e, bir şekilde, odaklı bir şekilde A Y T çalışmanız gerekiyor bir süre sonra. Zaten e, o zaman daha rahat ilerliyor. Ama başlangıç için yine ikisini bir arada götürmemiz gerekiyor. Bu şekilde ilerlemiştim ben.
Evet, zaten şunu da hiç aklımızdan çıkarmamamız gerekiyor bence. T Y T'deki üç dört soru aslında A Y T'deki bir soruya falan denk oluyor. Neredeyse herhalde öyle bir oran var. O yüzden hani A Y T'nin ağırlığı, özellikle eşit ağırlıkçılar için A Y T matematiğin ağırlığı bence çok yüksek. Hatta şöyle de bir örnek verebilirim. Ben mesela bazen ara sıra öylesine kendimi denemek için Y K S sınavlarına girerim. Yanlış hatırlamıyorum. iki bin yirmi bir veya iki bin yirmi olabilir. Hatırlamıyorum, yalan olmasın. Orada sadece A Y T matematiği çözmüştüm. T Y T anlamında da çok böyle kötü yapmıştım. seksen bin falan yapmıştım. Yani çok uzak kaldığım için. Sa- sonra da A Y T matematik üzerinde de sadece A Y T matematiği çözdüm. Te- geometriye de çok dokunmadım. Yani öyle çok uğraşmak istemedim ama A Y T matematiği fullledim. Yani yaklaşık sanırım otuz iki civarı bir netim vardı. otuz veya otuz iki de hatırlamıyorum. Ee, edebiyatta da sadece paragrafları çözüp çıktım. seksen binden beni on bine, on bin civarına falan atmıştı. Yani hiç A Y T, şey, A Y T edebiyata hiç dokunmadığım halde, yani şey anlamında soruyorum. E, paragraf dışındakilere hitaben söylüyorum. Ve coğrafyaya falan da hiç bakmamıştım. E, sadece A Y T'de otuz net yaptığım için matematikte beni bu kadar ileri attıysa yani gerisini siz düşünün arkadaşlar.
Şimdi bu bir gerçek. Biraz eşit ağırlıkçı olarak buna hani kötü hissediyoruz bu konuda. Hani sayısalcılar önümüze geçiyor gibi hani bir gerçek ama bu bir gerçek, kabullenmemiz gerekiyor.
Evet.
A Y T matematik çok çok fazla öne atan bir etken. Bunu gerçekten kabullenirsek ve matematik, A Y T matematiğe odaklanırsak hani aslında ne kadar kolay olduğunu yapmanın da bir şekilde fark ederiz artık. O yüzden eşit ağırlıkçıların en çok odaklanması gereken şeyin ben de A Y T matematik olduğunu düşünüyorum.
Evet, peki hep A Y T matematik, A Y T matematik dedik ama şimdi A Y T matematiğin içerisinde matematik dışında olan <laughs> bir ders daha var: geometri. E, ve geometri çoğumuzun da korkulu rüyası olabiliyor. Özellikle analitik geometri. Ben mesela o sınavda sırf analitik geometri sorularına uğraşmamak için <laughs> geometriyi çözmemiştim. Çünkü hatırlamıyordum. Sen geometriyi nasıl çalışmıştın?
Geometri benim de korkulu rüyamdı. Hatta gerçekten çok zorlandığım, ağlaya ağlaya çalıştığım bir dersti diyebilirim. Asla göremiyordum. E, ama aşmıştım bunu.
Hı hı.
Gerçekten aşmıştım. Ben kendim, kendimde en mutlu olduğum şey geometriyi aşmış olmamdı. Yani gerçekten eksiğimin üzerine gitmiştim.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, başlangıçta geometrinin en kolay, piyasadaki en kolay kitabıyla başladım. Gerçekten çünkü çok kötüydüm.
Hangi kitapla başlamıştın?
E, bu Acil'in e, Geometrinin İlacı kitabıyla başlamıştım. Yine aynı seviyede Karekök sıfır da var. E, bunlarla başlanabilir.
Hı hı.
Yani öğrencinin kendi seviyesinde kitap almaktan çekinmemesi gerekiyor. Gerçekten eksik olduğu bir konuda kitabı ona göre seçmesi gerekiyor. Ben direkt en kolay kitaptan başladım. Sonra e, sonradan zora geçmiştim. Ama gerçekten hiç sevmiyordum geometri çalışmayı. Hiçbir şekilde göremiyordum. Bu yüzden e, Üzerine gittim ama gerçekten çok fazla çalıştım ve bu şekilde de aştım.
Peki yanlışın geometriden mi çıkmıştı, A Y T matematikten mi çıkmıştı?
Gerçekten yapılabilir bir şey.
Hani otuz sekiz yapmıştın ya.
Ben bakmadım. <laughs> Ne, ne yanlış yaptığıma bakmadım.
<laughs> Oha, süper.
Yalan olmasın.
<laughs> Süper.
<laughs> Bilmiyorum.
Ama mesela uzaktan düşünüldüğünde mesela işte derece yapan, eşit ağırlıkta derece yapan ve A Y T matematikte otuz sekiz doğru yapan birisini düşündüğünde onun ilk başta karekök sıfırdan başladığını düşünmezsin. Dersin ki hani iyi, zaten temeli iyidir.
Evet.
O yüzden işte, e, normal orta seviye bir kaynaktan başlamıştır diye düşünürsün. Şimdi burada bizi izleyip şu an daha karekök sıfır acil işte, e, o kolay kitabı çözen, e, kişiler de olabilir. Hani bu kişiler bazen şöyle düşünebiliyorlar. İşte ben daha karekök sıfır bile daha iyi çözemiyorum. Ben nasıl fullleyeceğim? Ben nasıl geometri yapacağım? Zaten yapamayacağım gibi düşünebiliyorlar. İşte size canlı bir örnek <laughs> Şimal. Yani belki de fulllemiştir, bilmiyorum.
Evet.
Şu an fulllemiş deme, fulllemiş demek için sordum soruyu ama <laughs> bilmiyormuş.
<laughs> Olabilir.
O yüzden yalan olmasın.
Keşke.
Aynen. Yani o yüzden ümitsizliğe kapılmayın yani.
Ben öğrencilerimde de mesela söylüyorum, hani bazıları gerçekten kabullenmekte zorluk çekiyor. Ben bununla mı başlayacağım gibi. Ama hiç çekinmeyin yani sonuçta kim sizin ne çözdüğünüze dikkat etmiyor, kimse sizin ne çözdüğünüze. Siz kendinizi ilerletmek için seviyenize göre seçmeniz gerekiyor ama ben de hep seviyeye göre test kitabı önermeye çalışıyorum.
Aynen. Evet, zaten bizim koçluk sistemimizde seviye seviye kitaplar analiz ediliyor ve ona göre koçlarımızla, e, paylaşıyoruz bunu. Ve ona göre kitap öneriyoruz zaten. O noktada da hani zaten bizden koçluk alanlar bunu bilir. E, o şekilde kitap öneriyoruz. Peki son olarak Şimal, benim A Y T matematikte çok iyi yapmamı sağlayan etmenler şunlardı. Şunları öğrenciler mutlaka yapsınlar dediğin şeyler neler sence?
A Y T matematiği hep düzenli olarak ilerledim. Hiçbir zaman böyle boşluk olmadı. Hep gerçekten, e, düzenli bir şekilde sırayla gittim ve söylediğim gibi eksiklerime her zaman bakmışımdır. Hiçbir konuda artık benim gerçekten eksiğim kalmamıştı ve A Y T matematikten o yüzden hiç korkmuyordum. Y K S'ye girerken hiç gerilmedim bu yüzden. Çünkü bütün konularım gerçekten bitmişti.
Hı hı.
Bu yüzden hani mesela gerilen öğrenciler için de ya gerilmenizin sebebi eksiğinizin olması olabilir. A Y T matematikte, e, A Y T matematik için konuşursam gerçekten bütün konularım bitmişti ve çok rahat girmiştim bu yüzden.
Hı hı.
Yani eksiklerinize bakmanız, analiz yapmanız, deneme çözmeniz, yani deneme çözerek analiz yapmanız. Tabii ki denemenin ne kadar önemli olduğunu işte biliyoruz hepimiz.
Evet.
Matematik için de geçerli. Her zaman analiz yapmayı öneriyorum. Her zaman yanlışlarınıza tekrar tekrar bakmayı, eğer yanlış yaptıysanız direkt öğretmene sormak veya soru çözümünü dinlemek yerine biraz daha üzerine çabalamayı ve birkaç günü en azından o soruya veya o konuya ayırmayı tavsiye ediyorum. Gerçekten faydasını göreceksinizdir. Siz de bunun farkına varacaksınızdır. Hiç moraliniz bozulmasın. Ben yanlış yapıyorum, şu konuyu hiç yapamıyorum, hiç işte benim, e, benim yeteneklerim dışında gibi düşünceniz olmasın. Hepimiz, e, her şeyi mükemmel yapmıyoruz. E, derece öğrencileri olarak da söylediğim gibi benim geometrim gerçekten çok kötüydü.
Çalışarak bunları aşıyoruz hepimiz. Siz de e, çalışacaksınız ve eksiklerinizi kapatacaksınız.
Hı hı.
Bu şekilde hepimiz yapabiliriz, başarabiliriz yani.
Evet, çok teşekkürler Şimal. Gerçekten çok iyi konuştun ve çok iyi özetledin her şeyi. Çok teşekkür ederiz konuk olduğun için de.
Rica ederim.
Evet arkadaşlar, Dereceleri Anlatıyor serisi her cumartesi devam etmeye devam edecek. Derece yapan koçlarımıza sormamızı istediğiniz sorular varsa lütfen aşağı yorum olarak bırakın. Onları sorularımıza ekliyoruz mutlaka. Yine Şimal'e sormamızı istediğiniz sorular varsa onunla videolarımız daha devam edecek. Onu da sorabiliriz tabii ki. Bunun haricinde koçluğumuzdan etkilenip bizden <laughs> koçluk almak isterseniz de internet sitemizden ulaşabilirsiniz bilgilere. Ama şunu hatırlatayım, bir kontenjan sınırımız olduğu için hani bir yerden sonra öğrenci alımını durduracağız. O yüzden eğer almak gibi bir düşünceniz varsa lütfen acele edin. Videomuzu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Ve tabii ki kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Kendinize çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.